Değerli arkadaşlar, bugün sizlere 6. hastalıktan bahsetmeye çalışacağım. Bunu biz roseola infantum olarak da ifade edebiliyoruz. Bu hastalıkta 3-4 günlük yüksek ateş, 39-40 derecelere varan yüksek ateşten sonra ciltte döküntülerle kendisini ortaya çıkaran bir tablodur. Bu virüslere bağlıdır ve Human Herpes Virüs 6 dediğimiz bu uçuk virüsünün bir farklı tipinin neden olduğu bir tablodur. Dolayısıyla virütik hastalıklarda, tüm diğer virütik hastalıklarda olduğu gibi bu hastalıkta da spesifik bir tanı yoktur. Birazdan da videonun devamında ifade edeceğim üzere bazı özellikleri bakımından bu hastalık çok önemlidir. Bunlardan birincisi, özellikle yüksek ateş ve genel durum düşkünlüğünden dolayı ailelerin tedirginliği ve bizlerin de biraz korkarak yaklaşmamızdan kaynaklı gereksiz antibiyotik kullanımının artması. İkinci önemli özelliği ise özellikle ailede risk faktörü olan bireylerde, çocuklarda ateşli havale geçirme riskidir. O nedenle de bu iki gerekçe bir miktar bu vakalara kaygılı yaklaşımımıza yol açmaktadır. Şimdi bu tek bir virüs tarafından neden olduğu için bu virüsü bir defa geçiren çocuk tekrar bu hastalığı geçirmez. Yani bir defa geçirdiğinde bu hastalığı bir daha çocuklarımız geçirmezler. Peki nasıl bir tabloyla karakterizedir bu hastalık? Özellikle 3 ila 4 gün süre devam eden 39-40 derece ateşle seyreder. Daha sonra ateş düştükten sonra önce gövdede sonra da kol ve bacaklara yayılan bir makülopapüler döküntü ile karakterizedir. Ve ondan sonra da ateş tekrar olmaz. Bu döküntüler birkaç gün içerisinde, 3 ila 5 gün içerisinde kendiliğinden kaybolacaktır. Ve bu döküntüler herhangi bir iz bırakmaz. Bu döküntüler çocuklara herhangi bir zarar vermezler. Sadece bir miktar kaşıntıya yol açabilirler. O durumda da kaşıntı önleyici ilaçlar kullanarak bu kaşıntıyı engellemiş oluyoruz. Şimdi bu yüksek ateşle beraber çocuğu biz muayene ettiğimizde benim yaklaşımım şu şekilde açıkçası. Eğer açık ve net bir şekilde tedavi edilebilir bir bakteriyel enfeksiyon tablosu yoksa beta testini yapıp strep testi ya da boğaz kültürü, yani hızlı test ve boğaz kültürü yapıp eğer bunlarda bir üreme varsa antibiyotik kullanmak, üreme yoksa antibiyotik vermeden ateş yönetimini sağlamaktır. Biz bu ateş yönetimini düzgün bir şekilde yaptığımız takdirde zaten 3 ila 4 gün içerisinde bu döküntü ortaya çıkacağı için, yani klinik tipik tablo 3-4 gün süren yüksek ateş, sonra döküntünün ortaya çıkması ortaya çıktığında zaten biz hemen uyanır ve bunun bir 6. hastalık tablosu olduğunu anlarız ve ona göre de antibiyotik kullanmadan bu hastalığı tedavi etmiş oluruz. Peki biz bu 6. hastalığı diğer viral enfeksiyonlardan nasıl ayırıyoruz? Burada çok tipik olan klinik tabloya ek olarak diğer viral enfeksiyonlarda genelde döküntü yüz ve boyundan başlarken bu hastalıkta döküntü gövdeden başlar, kol ve bacaklara doğru yayılır. Peki tedavide nasıl bir yaklaşım sunuyoruz? Birincisi çocuğumuzun sıvı alımını dengeli hale getiriyoruz. İkincisi beslenmeyi optimize ediyoruz. Üçüncüsü uyku düzenini sağlıyoruz. Dördüncüsü de ateş yönetimini sağlıyoruz. Burada ateş yönetiminde özellikle parasetamol ve ibuprofen içerikli ateş düşürücüleri kullanıyoruz. Bazen çok yoğun ve yüksek ateş olması durumunda tek ateş düşürücü yetmeyeceği için, yani parasetamol verdiniz, 4 saat geçmesine 4 saat geçti ve ateş devam ediyorsa bu durumda gene parasetamol veriyoruz. Ancak 4 saatten önce ateş yoğun ve çocuğumuzun genel durumu düşkünse tekrar parasetamol veremeyeceğimiz için bu durumda ibuprofenle araya girerek dönüşümlü ateş düşürme yöntemini uygulamaya çalışıyoruz. Yani iki etken maddeli ateş düşürücüleri dönüşümlü olarak kullanıp ateşin kontrolünü sağlamaya çalışıyoruz. Burada en önemli noktalardan bir tanesi de aile öyküsünde ya da kardeşlerinde, yani anne baba ve kardeşlerde ateşli havale öyküsü varsa bu çocuklarda ateş yönetimini de daha etkin ve düzgün bir şekilde yapıyoruz. Eğer çocukta bir öksürük, hırıltılı solunum, nefes darlığı varsa, kusma yoğun bir şekilde devam ediyorsa, çocuğun bilinç durumunda değişiklikler varsa, baş ağrısı, kusma, bilinç değişikliği, saçma sapan konuşmalar, halüsinasyonlar gibi durumlar varsa mutlaka hekime başvurulmalıdır.